Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dinini ve Kur'an'ı kullanarak müminlerin sırtında yürümeye devam eden, müminlerin omuzlarında yükselmeye devam eden ve bütün servetlerini, geçimlerini müminlerden sağlayan mücrim insanlar hiç bitmedi, bitmeyecek. Mücrim diyorum çünkü Kur'an'ı kullanarak basit şekilde kendi ihtişamlarını yüceltiyorlar, kendi maişetlerini temin ediyorlar. Nereden? Bu idrakten yoksun müminlerin üzerinden, müminlerin vicdanından kendi ihtişamlarını temin ediyorlar. Müminlerin cüzdanından da kendi sermayelerini çoğaltıyorlar. Kardeşlerim, elbette ki Allahü Teala Yüce Kur'an'ında nasıl ki bizlere ibadi hususlarda e, cennetin kapılarının açılacağını beyan ediyorsa, kainat sofrasında bizim rızkımızın var olduğundan haber veriyorsa, yine kainat sofrası insan için ecza olduğundan da haber veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Elbette ki biz Kur'an'da şifa indirdik, şifa indirdik. Onlar e, Kur'an ayetlerinde müminler için rahmet vardır. Kur'an'da Rabbimiz kainat sofrasındaki şifa hayatını müminlere bildirmiştir. Tüm insanlara bildirmiştir. Ancak Kur'an'ı üfürükçülükle bütünleştirip insanlara okuyarak para kazananlar, İnsanlar için sen şifa buldun, iyi oldun deyip de insanları zillete sürükleyenler, kardeşlerim, kendi vicdani mesuliyetlerini görmezden gelerek hala Kur'an'ın sanki bir büyük kitabı olduğundan bahsediyorlar. Sanki okunduğu zaman şifa olabileceğinden bahsediyorlar. Ve utanmadan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından misaller vererek bunu yapıyorlar. Ne diyorlar? Peygamber Efendimiz ayaklarını yıkayacağı zaman bütün Medine halkına haber verir. Herkes bir tas alır, koşar ve Peygamber Efendimizin ayak suyundan, ayaklarını yıkadığı sudan içerek şifa bulurlar.
Bu nedir? Bu müminleri aldatmaktan başka bir şey değildir kardeşlerim. Bu bir acziyettir, müminleri acziyete sürüklemiş, sürüklemektir. Değerli kardeşlerim, nasıl ki Rabbimiz bakınız er-rızku alallah derken, rızık Allah'a aittir derken Allah Azze ve Celle bizim kendi soframıza bizim rızkımızı döşemez. Tüm insanların, tüm canlıların, tüm mahlukatın rızkını kainat sofrasına döşemiştir. İnsanlar o kainat sofrasından kendi akıl ve e, idrakleriyle, kendi alın teriyle beraber rızkını, kendi rızkını kendi sofrasına taşır. Bunun gibi kardeşlerim, Rabbimiz ne yapmıştır? Şifa olan bitkileri de kainat sofrasına döşemiştir. Bizim şifa bulmak için aldığımız ilaçları nedir? Kainat sofrasından birleştirilerek elde edilmiş tedavi yöntemleridir. Yani bir mümin tilki kadar da mı olamayacak? Bir mümin bir kedi kadar da mı olamayacak? Yani bakıyorsun bir tilki hasta olduğu zaman karın ağrısı varsa hangi bitkilerin şifalı olduğunu biliyor, o bitkilerden yiyerek kendine şifa buluyor. Bir kedi rahatsız olduğu zaman hangi bitkilerden nasıl bir şifa olduğunu biliyor, o bitkiden çiğneyerek kendine şifa sağlıyor. Onlar elbette ki kendi yaratılışlarından kendilerine bahşedilmiş sistemi uyguluyorlar. Değerli kardeşlerim, yani bir mümin bir tilki kadar olamayacak mı? Bir kedi kadar olamayacak mı? Bir fare kadar olamayacak mı? Bir kuş kadar olamayacak mı? Kuşlar dahi bakınız yuvalarını kokmasın diye, yuvalarında kendi yavrularının necasetlerinden dolayı yuvaları kokmasın diye hangi bitki kokuluysa onu yuvalarına koyuyorlar ki o koku yavrularını rahatsız etmesin. Eğer yavruları bitlenmişse, böceklenmişse o böcekleri kovucu olan hangi bitki ise o bitkiden getiriyor yuvasına koyuyor ki bir karga, bir kuş o e, yavruları o böceklerden rahatsız olmasın. Bakınız, Allah akıl vermemiş ama içgüdüsel tavırlarla beraber hayvanlar ve kuşlar dahi kendilerini tedavi yöntemlerini biliyorlar. Kendilerinin rahat olması için ne yapacaklarını biliyorlar. Bizim Müslüman bilmiyor. Niye bilmiyor?
Kur'an'ı hayat nizamı değil, Kur'an'ı yaşam tarzı değil. Yani Kur'an yaşandığı zaman mümine şifadır, sağlıklıdır. Bunu bilmiyorlar. Kur'an okunduğu zaman kanser hastalığının şifa bulacağından bahsediyorlar. Kur'an okunduğu zaman, yani Kur'an ayetlerini birisinin üzerine üfürdüğün zaman o insanın hayat bulacağından bahsediyorlar. Onlar zeki. Kendilerinin buna ihtiyacı yok. Onların çocukları hasta olduğu zaman en güzel Amerikan hastanelerinde şifa, tedavi ettirirler. O size üfürerek tedavi eden insanlar var ya, veyahut da Kur'an ayetleri şu ayet şu hastalığa iyidir, bu ayet bu hastalığa iyidir, falanca ayet rızık kazanmak için çok güzeldir diye sizi kandıran insanlar zaten gelirlerini sizin kazançlarınızdan çalıyorlar. Bu yetmiyormuş gibi hasta oldukları zaman da onlar ne yapıyorlar? Kendilerine Kur'an okutmuyorlar. Ya Amerikan hastanelerinde tedavi oluyorlar. Eşlerini orada tedavi ettiriyorlar, çocuklarını orada tedavi ettiriyorlar ve kendileri orada tedavi oluyorlar. Şu ikiyüzlüğe bakar mısınız? Geçen hafta Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an bir hayat nizamı olduğun, olduğundan, Kur'an okumakla insanları tedavi edemeyeceğinden mutlaka tıbbi tedaviye insanoğlunun, müminin başvurması gerektiğinden bahseden bir hutbe irad ettirince bu mücrim, aşağılık ve zavallı insanlar küplere bindiler. Niye? Bilimsel değerleri öne çıkardığın zaman onların işi biter. Onlar Kur'an okuyup sizin üzerinize üflerler. Sizi kandırırlar. Ancak kendileri hasta olduğu zaman kimseye kendi üzerlerini üfletmezler. Onlar doktora giderler. Onlar tabibe giderler. Hem de Amerikan hastanelerine giderler. Ey mümin, nasıl bu, bu nasıl kendini Allah'ın huzurunda aklayacaksın? Nasıl Allah'ın huzurunda kendini temize çıkaracaksın? Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı devlet başkanının, yani emirül müminin olan devlet başkanının emri ile kararnamesiyle atanmış din temsilcisidir. Tıpkı Osmanlı İmparatorluğu döneminde nasıl ki Şeyhül, Şeyhül İslam Hülafai Raşid'in olan e, padişahın emri ile atanıyor idiyse ve Şeyhül İslam bütün dini meselelerden sorumlu, görevli ve, ve kendi mesuliyetinin bilincinde idiyse Diyanet İşleri Başkanlığımız kim tarafından atıl, atanır? Cumhur Reisi tarafından. Dolayısıyla onun yetkileri dini refüze etmek isteyen alçak iradeli insanları açığa çıkarıp onların yüzlerine kara çalmaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı şu anda Şeyhül İslamlık makamındadır. O fetvanın, onun verdiği fetva dini bağlar, devleti bağlar, toplumu bağlar. Ey üfürerek insanlardan para alıp bunun da din olduğunu söyleyen zavallı, aklı kıt, zekası yok zavallı. Sen kendini ne sanıyorsun? Yanında topladığın beş yüz bin kişilik insanla sen dinin temsilcisi değilsin. Sen zaten o insanların omuzlarına binmişin, onları kene gibi yoluyorsun. Onların sermayelerini yoluyorsun. Onların akıllarının üzerinde kendine şeref, karakter ihdas etmeye çalışıyorsun. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı devletimizin atadığı dinin yegane temsilcisidir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği fetva herkesi bağlar. Çünkü bu, bu yanki zavallılar sırtın, sırtlarında küfe taşımıyorlar. Devlet zarar görmüş onların umurunda değildir. Devlet zarara uğratılacakmış onların umurunda değildir. Zaten onlar kendi anlattıklarını yaşamazlar. Anlatırlar, para kazanırlar, yaşamazlar. Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah nasıl diyor? Nasa söyler kendi tutmaz, aldandınız ey hocalar. Onlar halka söyleyip de kendi onları işlemeyen zavallılardır kardeşlerim. El Fatiha.